Hani şu Biz Bize kampanyasına laf edenler var ya, onlara söylemek istediğim bir çift sözüm var. Aslında bir çift söze bile gerek yok. İzletmek istediğim kısa bir video var. Şimdi sizleri buyurun şu videoyu bir izleyelim. Ondan sonra değerlendirmemize devam edelim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsun Sadık?
Tozluca'dan.
Tozluca'dan. Nerelisin sen?
Ne Afganistan'da.
Bir saniye izninizle durduruyorum.
Afganistan.
Şimdi şu kadarcık izleme bile bu meselenin ne olduğunu ortaya özetledi. Hani reklam vardı ya, söze gerek yok görüyorsunuz diye. Hakikaten aslında burada bizim fazladan konuşmamızın hiç gereği yok. Ama yine de müsaadenizle bir iki çift laf edelim. Canım kardeşim, kimse senden zorla para istemiyor. Vermek istemiyorsan verilmez. Zaten dertli para karın ağrıtır. Allah korusun senin kesenden çıkacak bir kuruş bu millet için toplanacak paranın içerisine girerse o paranın bereketi de kaçar. O para da bir işe yaramaz. En iyisi mi senin kesende dursun. Bize bu kardeşimizin gönlü lazım, gönlü. Bu mesele para meselesi değil. Devletin ortaya koyduğu onca harcamanın, desteğin yanında toplanan para aslında bu işe bereket katmak içindir. İnsanların gönlünü ortaya koyması için. İşte şimdi izleyelim. Gönül nasıl olurmuş? Bereket hangi gönülden dökülürmüş? Allah kimin parasını bu millete nasip edermiş? İşte görelim. Haydi kardeşim sen söyle biz dinleyelim.
Ne iş yapıyorsun Tozluca'da?
Mala bakıyor.
Kimin malına bakıyorsun?
Şey var ya, Selçuk Saraycı.
Evet. Kaç nüfusun var Sadık senin?
Altı nüfus.
6 nüfus.
Aha.
4 çocuğun var değil mi?
Aha.
Bugün günlerden ne biliyorsun değil mi?
Aha.
Cumartesi değil mi?
Evet.
Tesadüfen mi geldin?
Yok, kendim geldim.
Kendin geldin.
Aha.
Ne yapmak istiyorsun Sadık? Niye geldin?
Ona yardıma geldim ya.
Yardıma.
Aha.
Yardım istemeye mi geldin?
Yok, yardım vermeye geldim.
Yardım vermeye geldin.
Aha.
Kimin için?
Devlet için.
Devlet için.
Aha.
Ne kadar yardım edeceksin Sadık?
200.
200 lira.
Aha.
E senin ihtiyacın yok mu?
İhtiyacım olsa vereceğim.
Vereceksin.
Aha.
İlla vereceksin.
Evet.
İyi, Allah senden razı olsun Sadık.
Evet, sağ olun.
Senin bu düşüncen insanlara örnek olsun inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun.
İlla vereceğim mi yani?
Aha.
E git kendi ihtiyaçların için kullan.
Onun bir çaresini bulamaz, sıkıntı değil.
Nasıl bulacaksın?
Allah büyük.
Allah büyük. Amenna. E biz sana yardım veriyoruz. Şimdi sen de devlete yardım vermeye mi geldin?
Aha.
Üstelik bu cumartesi günü değil mi?
Evet.
Allah senin o gönlünün güzelliğini arttırsın Sadık.
Sağ olun.
Çok sağ olasın. Devletim adıma, milletim adıma, Selim halkı adına sana teşekkür ediyorum. Bu güzel düşüncen için.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Evet. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Allah'a emanet olun.